Herkese merhaba. Ee, Çin'den e, oğlum Ali Sadi için e, sipariş verdiğim casus drone. Ali Sadi özellikle casus mini drone istedi.
Aynen, bu şey gibi arkadaşlar. Şimdi bir tane oyun var, Call of Duty Advanced Warfare diye. O oyunda üçüncü bölümde bir tane bina alıyor, ona şöyle sinek kadarcık, avucun içine girecek kadarcık bir tane drone salıyorlar. Aynı onun kadar küçücük bir drone.
Ondan azıcık büyük sanırım. Hadi bir açalım da gösterelim bakalım.
Aynen. Ondan birazcık büyük.
Evet, önce bir açalım şöyle. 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 Şurayı da bakalım. Ali Sadi casus olarak kullanacakmış bu drone'u.
Bakalım.
Evet.
Ya bir şey diyeyim mi? Oyundaki <laughs> drone'un böyle kumandası ayı gibi değildi.
Kutunun içerisinde başka bir kutu ve e, bir tane şey geliyor ama Ali Sadi fazla dokunma, virüs şeyinden geçireceğiz.
Kullanma kılavuzu. Aynen. Bu olabilir.
Şunu şöyle bir aktaralım.
Evet. Geçiyoruz. Evet arkadaşlar, drone'u görünce şok olacaksınız. Hatta başta sinek mi o, evcil sinek mi oldun diyeceğim. Diyeceksin. Evet arkadaşlar bak.
Aa, bir tane de hediye saat göndermişler Ali Sadi.
Aa, bu şey akıllı saat herhalde.
Herhalde. Hı hı.
Baksana do şey ekranı var.
Biraz geç gelmişti sanırım, ondan dolayı. Evet. Kutudan e,
Arkadaşlar eğer saat istiyorsanız akıllı saat, hiç e, ona ekstradan para vermeyin. Buna, buna geliyor galiba zaten.
evet, e, şu anda e, kutudan e, şarj cihazı çıkıyor.
Evet.
Bir tane saati bunu hediye olarak göndermişler sanırım. Çünkü geç geldi.
Evet.
Geri gitti, tekrar e, geldi, hediye olarak göndermişler.
Arkadaşlar bir de arkadaşlar bir de iki, iki tuhaf olay ne biliyor musunuz?
Bu pil, pili.
Evet. Bataryası daha doğrusu.
Evet.
Arkadaşlar bunun tuhaf yanı ne biliyor musunuz? Şunca şeye kamera koymuşlar ya.
Evet.
Evet, drone'umuz burada.
Drone.
Bakın arkadaşlar o kadar küçük ki kumandanın şurasına koyuyorsunuz drone'u. Normalde böyle çok büyük drone'lar var oluyor. Hani benim babam, baba hani sen açmıştın ya daha önceden büyük büyük. Onları çantaya koyuyordun değil mi? Bunun kumandanı şurasına koyuyorsun ya. Şurasına koyup kapatıyorsun, bu kadar.
Evet, drone gerçekten de Ali Sadi'nin istediği gibiymiş.
Evet bakın.
Ee, tam bir casus.
<laughs> Aynen.
Tam bir casus. Şöyle gösterelim. Evet, paketten drone çıkıyor. Kumandası çıkıyor. Ayrıyeten bir tane pil çıkıyor. Ee, saat normalde yok ama hediye olarak göndermişler. Bir de şarj cihazı çıkıyor. Hepsi bu kadar. Evet. Kumanda. Şu an e, görmüş olduğunuz hem kumandası hem de kutusu oluyor. Kumanda ve kutusu. Bunu da şuraya takıyoruz sanırım. Ee, bunu nasıl taktığımız falan inceleyeceğiz, öğreneceğiz. Evet.
Evet, kutudan tekrar gösterelim. Kumanda,
Şu drone çok güzel.
drone, şarj cihazı, e, kumandaya cep telefonu çak-, takmak için aparat ve yedek bir tane pil almıştım o.
Aynı şarjöre yani, yani aynı şarjöre benzemiyor mu?
Bir de kullanım kılavuzu.
Aynı şarjöre benzemiyor mu?
Evet, az sonra incelemeye geçeceğiz. Evet, ne yazık ki S sekizde bağlanmıyor. S yedi, S yedi var bizde, S altı değil, S yedi var. S yedide bağlandık.
Hatta uçurduk bile.
Uçuşumuzu da yaptık. Şimdi biz bir test uçuşu yapalım olmazsa.
Şu uçuş, uçur, drone uçurma şeyi en zevk aldığım şey.
Evet.
Fakat arkadaşlar eğer çekim yapacağım diyerseniz bu drone'u e, tercih etmem. Çünkü kamerası çok da kaliteli değil. Kamera sadece eğlenceli amaçlı. Mesela birine şaka yapmak için, gözetlemek için falan yani. Onun için kamerası.
Evet, şimdi <clears throat> sadece uçuracağım ama, e, sonra iyice, e, test ettikten sonra bu tuşları tek tek başka bir videoda gösterip anlatacağım size. E, yani hangi tuş ne işe yarıyor? Burada mesela, e, geri dönmesini deneyeceğiz. Geri dönecek mi? Veya havada askıda kalıyor mu? Yani birçok dediklerine göre birçok özelliği var. Bakalım gerçekten dedikleri gibi, e, güzel mi? Çekimini, videosunu deneyeceğim. Bunları denedikten sonra, e, size paylaşacağım bir, bir sonraki videoda. Bunda sadece şimdi hem açılış olsun, açılışa da kısa bir, e, test uçuşu yapalım dedik. Şimdi drone'umuzu şöyle koyalım. Görüyor musun Ali Sadi?
Dur bakayım, biraz şuraya çevirdik mi görür.
Çevir.
Evet.
Görünüyor mu? Oradan takip et sürekli.
Evet. Evet arkadaşlar, hani yerde sinek gibi bir şey görünüyor ya siyah. O şu an drone.
Evet. Şimdi drone'u Heh. Tabii ki, e, drone'a bağlanması için şu şekilde bir ileri bir geri yapıyorsunuz ilk etapta.
Arkadaşlar.
Bakın hemen çalışmaya başladı. Durdu.
Fakat arkadaşlar
Şimdi şu tuşa basıyoruz. Kendisi kalkıyor.
baba, evet arkadaşlar babam daha demin biraz çarptı ama şu.
Evet. İlk kalkışlarda biraz zor oluyor.
Durun arkadaşlar, göstereyim drone'u size. Şu an şurada havada sinek gibi bir şey duruyor o şu an. Babam yanına gidiyor.
İşte şurada drone.
Yönünü karıştırdım o yüzden, değilse şu anda güzel uçuyor. Görüyor musun Ali Sadi?
Evet. Ben değil, kameram görüyor ya. Kamera görüyor. Arkadaşlar sinek gibi ama çok ses çıkarıyor. Yani biraz casus drone, evet doğru. Küçük, gözle görülmesi evet zor. Fakat maalesef çok ses çıkarıyor. Yani yine de yani küçük, evet bir casus drone. Yani bir tür. Fakat çok ses çıkarıyor. Arkadaşlar bu arada bunun piline bitmesine yakın kendiliğinden iniş yapıyor bu. Değil mi baba?
Evet, şimdi ayarlamaları var bunun. Yap, yaptım ben mesela. Beni görüyor mu Ali Sadi şimdi?
Evet görüyor. Drone da görüyor. Sen de görüyor. Aman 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 aman. Dikkat dikkat dikkat. Şu an arkadaşlar görmüş ol. Bir de var ya drone'un altından bir serinlik geliyor var ya. Üf.
Evet, şu anda bıraktım. Tabi ayarlamaları gerekiyor. Ayarlanması gerekiyor. Biraz ayarları var bunun. Şöyle tutuyorsunuz. Nereye tarafa gidiyorsun? İleri gidiyor mesela.
Hep arkadaşlar.
Çek, ayarını çektiriyorsunuz.
Bakın arkadaşlar şurada biraz yukarı kaldırayım kamerayı. Bakın.
Evet, şu anda bıraktım.
Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Bir keresinde drone bana çarpmıştı. İnanır mısınız? Kesmedi fakat. Kesiyor ama az kalsın pervanesi.
Şu anda bıraktım. Kendisi uçuyor şu anda. Evet.
Şöyle şu tarafa bir çevireyim ben. Çevireyim. Evet arkadaşlar şurada.
Hafif ayarlar oluyor bunun.
Tabii ki bir D J I gibi e, tam noktasında böyle askıda kalmaz ama ayarlarını yapınca e, kullanılabilir ev içerisinde istediğiniz gibi böyle.
Yani gayet kaliteli bence.
Evet.
Dur biraz kamerayı sabit tutayım. Arkadaşlar gayet de hızlı. Yani yarış drone gibi bir şey.
Görüyor mu şu anda?
Şu an şöyle biraz yukarıya çekersem görür.
Evet, üfleyerek dahi itebiliyorum bak. Demek ki rüz-, hafif bir rüzgarda gidecek.
<laughs> Rüzgarlı havalarda uçurmak için pek uygun değildir. Evet, bizim drone efendi şu an altlarda gibi.
Bakalım Ali Sadi Bey, çekimin nasıl olacak? Seni kameraman yaptık bugün.
İnşallah kötü olmaz. Biraz sallandı ama olsun.
Görüyor mu şu anda drone'u? Görüyor mu?
Görüyor görüyor.
Bitinceye kadar uçuralım bakalım.
Şimdi kesin bir yerlere çarpar bu. Lan! Lan! Arkadaşlar zaten sandalyenin altına soktu babam.
Tabii ki bu drone'u Ali Sadi için aldık. Ali Sadi'ye ama burada değil.
Evet öyle bana öğreti öğretecek, onun için kullanıyorum.
Evet, geniş bir yerde öğreteceğiz. Ee, geniş bir yerde iyice ev içerisinde tehlikeli olabilir çocukların kullanması, öğrenmesi, kullanması. İyice öğrendikten sonra.
Babam şunu bana getiriyor, çarpacak diye geriliyorum bak. Baba. Üstüme getiriyorsun bak, üstüme üstüme. Ya işte ben bundan korkuyorum arkadaşlar.
Evet.
Drone şimdi GoPro'ya <laughs> çarptı pervanesi. Allah şükür pervane koruyucusu verdi.
Evet.
İlk başlarda biraz e, kumandaya geç, e, sinyal geç hitap ediyor kumanda. Ona dikkat edin. Görüyor musun Ali Sadi şu anda?
Görüyor.
Bir altı yedi dakika falan uçuyor.
Şuna bak, bana getir olur.
Bazen insan şaşırıyor küçük şeylerde. E, gayet düzgün bir şekilde uçurulabiliyor. Birçok buna benzer drone gördüm oyuncak olarak. E, kontrolü daha zor. Bunun kontrolü daha güzel. Sevdim yani kontrol olarak. Ama bakalım e, dışarıda uçuracağız. Nasıl uçacak?
Bir de ben uçurabilir miyim?
E, ve e, kamerasını test edeceğiz. Nasıl? Dışarıda deneyeceğiz. E, geri dönüş tuşunu basacağız. Diğer tuşlarını deneyeceğiz. Bakalım şuradaki tuşları. Veya havada takla atmasını deneyeceğiz. Nasıl takla atabilecek mi? Onları deneyeceğiz bir e, diğer videomuzda. Evet, şu anda şarjı bitince bu şekilde e, iniyor. Şu anda şarjı,
İnişe geçiyor. Yani şey gibi, bazen uçaklar acil iniş yapar ya, onun gibi.
evet, şarjı bitti şu anda. Bunu şarj edeceğiz. Evet, drone'umuzu test ettik. Ee, ilk uçuşunu beğendim. Ee, gerçekten güzel bir şekilde kontrol edilebiliyor. Ev içerisinde falan uçurmak için çok ideal, çok güzel. Kışın dışarılara çıkamıyoruz drone uçurma hastası olanlar için. Ben bunu oğlum için aldım ama benim de çok hoşuma gitti. Ee, belki bir tane daha alacağım bundan. Eğer tabii ki diğer testlerini de yapacağım başarılı olursa. Oğlum özellikle kameralı istedi. Kameralısını aldık. Ama şu anda S sekiz ile bağlayamadık. Bağlanmıyor. Her telefonla aynı değil. S altı ile denedik ve S altı ile ilk bağlantıyı gerçekleştirmiştik. Ee, ama onunla da ayrıyeten bir test videosu çekeceğim. Video kalitesini falan da göstereceğim size. Ama bu ilk hem açılış hem bir ilk test videosu olsun. Ee, şimdilik bu kadar. Ee, uçurduk.
Evet.
İlk izlenimimiz e, gayet güzel. Drone'umuzu beğendik değil mi Ali Sadi?
Evet.
Gayet minik, istediğimiz yere taşıyabiliyoruz. Şu e, kumandasının içine her şeyi sığdırabiliyoruz. Kumandasını alıp gittik miydi her şey bunda e, bulunmuş oluyor. Kumanda aynı zamanda küçük bir çanta gibi. Evet, e, videomuzu beğendiyseniz gerçekten alt taraftaki beğen tuşuna da tıklamanızı istiyorum. Ve e, abone olarak e, bize destek olup kanalımızın büyümesini sağlayabilirsiniz. Kanalımızda birçok videomuz var.
Tabii benim kanalıma da abone olmayı.
Diğer videolarımızda da
Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
ha, e, Ali Sadi'nin de kanalı var, Ali, Ali Sadi Şahin diye. Ona da abone olmanızı istiyor Ali Sadi Şahin. E, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.